Ben buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Beni getirdikleri bu durumu görün. Beni öncelikle geldiler, bütün sıkıntılarımı hepsini dinlediler. Ve bana söyledikleri kiraya çık dediler, kiramı ödeyecekler. Bana iş imkanı dediler, sunacağız sana, ne iş verdiler ne kiramı ödediler. Beni bu duruma getirdiler, evimden çıkardılar, çoluk çocuk evimi bu hale getirmiş. Benim ailemi perişan ettiler, huzurum hiçbir şeyim kalmadı. Benim istediğim şu. Gelin bakın, Allah aşkına tüm yetkililere sesleniyorum. Bakın, evladınız bu durumda olsaydı elinizi vicdanınıza koyun. Allah aşkına söyleyin. Siz ne yapardınız? Dünyayı yakardınız, dünyayı. Ama bütün yetkililer geliyor, video resim çekip gidiyorlar. Beş aydır, altı aydır, altı aydır bize yaptıkları yeter artık.
Mahşer değil bu çocuk ya.
Aile huzurum kalmadı. Çocuğumu kaybettim. İşimi kaybettim. Elimdeki avucumdaki ne varsa hepsini kaybettim. Gelin evimi görün. Gel abi çek. Allah aşkına herkes dünya görsün ya. Dünya görsün benim evim ne hale geldi ya. Çek abi hepsini, gel ya. Gel. Allah aşkına ya. Bak ya. Bak çocuğumun yaşadığı yere bakın ya. Allah aşkına görün, benim sesimi duyun ya. Cumhurbaşkanım benim sesimi duysun ya. Siz burada gel. Gel abi. Gel ya. Gel abi. Komşum budur ya. Söylesin ya, ben kaç aydır ya, bir yıldır ya, yirmi sekiz Mayıs'tan beri benim çocuğum kapının önünde oyun oynuyordu. Suriye'den gelen mermi kafasına isabet etti. İsabet etmesiyle bu duruma geldi. Ben ne işe gidebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Yani perişan oldum. Bütün durumumu, bütün her şeyimi harcadım. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Herkes burada. Aa, komşum söylesin gerekeni. Benim artık dayanacak gücüm kalmadı.
Artık bizimle bir oyun oynamasınlar. Bizim hakkımızda konuşmasınlar. Bu çocuğu sosyal medyaya biz yaptık, biz ettik, fenomen edip durmasınlar. İstemiyoruz. Bizi kötü şeylerine mal etmesinler. Bize hiçbir şey yapmadılar.
Burada benim komşum.
Bizim hakkımızda da konuşmasınlar.
Konuşsun komşu, Allah aşkına söyle. Elini vicdanına koy ya.
Doğrudur abi, bu adam bu durumdadır yani, Allah yardım etsin. Kimse insanlar yardım etmedi yani.
Ah, beni perişan ettiler, evimin durumu budur ya. Komşuya söyleyin ya.
Perişan oldu yani.
Allah aşkına ya. Hiçbir yetkiliye kendimi ifade edemedim. Dilekçeyle yazdım, sözlü yazdım. Her şeye gittim. Düneyin Büyükşehir Belediye Başkanımız kendisi geldi bizzat. Gördü gördü halimi. Bana dediği şey şu, herkes de duysun. Bana dediği seni, sana yapabileceğim hiçbir şey yok. Belediye başkanım aynı söyledi. Kaymakam aynı söyledi. Vali aynı söyledi. Yani ben ne yapayım? Benim suçum ne? Çocuğumun suçu ne? Benim de